Tokat Belediye Plevnespor As Başkanı İsmet Yiğit var. Evet Sayın Başkan, ikinci maçta hedef üç puan. Rakip güçlü Görele.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Konuşmadan evvel şunu da söylemem gerekiyor. Yakın ilginiz bizleri ziyadesiyle memnun ediyor. Sağ olun, var olun. Daha çok taraftara ulaşabiliyoruz. Taraftara çok ihtiyacımız var. Özellikle bu maçta e, inşallah bütün Tokat halkımızı e, sahada görmek isteriz. Tokat artık şampiyonluğa susadı. Maç seyretmek istiyor. Daha üst liglerde takımımızı görmek istiyor. E, inşallah e, stadı doldurmalarını bekliyorum bu anlamda.
Peki Sayın Başkanım şu var, bilet fiyatlarını bize soruyorlar ama siz As Başkanı olarak bilet fiyatlarını açıklarsanız daha iyi olur.
E, evet. Bir evvelki toplantıda size demiştim ben, cüzi olarak düşünüyoruz. E, açık tribün yirmi lira, kapalı tribün kırk lira. Yani cüzi bir fiyat.
Çok da pahalı değil.
Yani sonuçta e, bu işin bir adı olmalı. Olmalı. Sonuçta yarışan bir takım var, masrafları var. Ee, böyle belirledik biz. Bütün halkımızı bekliyoruz. İnşallah hedefimiz net üç puan. İyi başladık. İnşallah e, pazar günü maçta iyi götüreceğiz ve iyi bitireceğiz inşallah. İyi bitireceğiz. Takımımıza güveniyoruz. Gerçekten kaliteli bir takım yaptık. Ee, bütün protokoller de inşallah bekliyoruz. İnşallah bütün protokol e, abilerimiz, e, saygıdeğer e, herkesi bekleriz.
Dernek başkanları, iş adamları.
Bize bir moral oluyor, bize onur oluyor. E, takımı da etkiliyor bu pozitif yönde. Çünkü bu takım oyunu sadece sahada olmuyor. Saha dışında da oluyor.
Bir ekip işi bu.
Tribünde oluyor. Çünkü seyirci on ikinci adamdır her zaman için. Biz bütün e, halkımızı inşallah maçımıza bekliyoruz.
Peki takımda moraller nasıl? İlk hafta farklı bir galibiyet. Grubun lideriyiz.
Morallerimiz çok iyi. Maşallah. Çok özverili bir takımımız var. Çok iyi bir teknik heyetimiz var. Ee, çok iyi çalışıyorlar. Moraller çok iyi. Evet.
Peki sakat var mı başkanım?
Sakatımız şu anda yok. Ee, geçen hafta bir oyuncumuz vardı. Ayhan diye bir oyuncumuz. Ee, bir evvelki maçta Sivas Demirspor'dan aldığımız arkadaşımız, Belediyespor'dan. Ee, bir maç oynadığı için ancak dördüne doluyordu. Ee, o doldu şu anda. Onu da oynatabilecek durumdayız şu anda. Ee, takımın sakatı yok. Maçı sabırsızlıkla bekliyoruz.
Peki alınan haberlere göre takımdan ayrılanlar var. Bunların ayrılma sebebini açıklayabilir misiniz?
Ee, bir evvelki görüşmemizde açıklamıştık ayrılanları. Ee, son bir ayrılan arkadaşımız oldu. İsmail diye bir arkadaşımız. O da hocamızla paylaşmış kendi durumunu. Onun yeni bir çocuğu olmuştu. Ee, biraz sorunlu şekilde doğum yapmış hanımı. Onunla ilgili problem yaşadığını ifade etmiş.
Yani aile problem.
Hocasını ailevi problemler. Hocasına rica etmiş. Açıkçası biraz da e, şöyle e, Yapılan antrenmanlarda da biraz geri kalmıştı. O yönden de kendini hazır hissetmiyordu. Müsaade istemiş. Bize de danışıldı. Bize de uygun gördük. O tekrar memleketine geri döndü. Başka bir sıkıntımız yok.